Merhaba sevgili Post 42 izleyen ama karantinadan hiçbir yere kıpırdayamayan sevgili gönül dostları. Bu hafta yepyeni videolarla, eğlenceli şeylerle... <laughs> Luna Park. <laughs> Luna Park'mış ee, sizden gelenler bölümüyle daha beraberiz yeni bir bölümde. Sevgili dostlarım Boğaç Soy demiş. Power isim Soy Soy. Ee, bizim ekip de burada görüyorsunuz. Karşınızda duruyorlar şu anda ve ben söylediğimde süremiz başlayacak. Çok yoruldum ya. Hiç, <laughs> Hiç gerek yoktu. <laughs> Belki sol, sağ tarafında gidip gelen bir kalorifer görüyoruz. E, e, evet. E, gidip gelen kalorifer. Kengen'le bir bağlantısı var mı bu kalorife? Aynen öyle. E, i̇ki senedir ben bu kalorifere vize almaya çalışıyorum. E, ama bir türlü izin çıkmadı. E, ben ben e, komik olmayan başka şakalarımla şimdi <laughs> devam ediyoruz. <laughs> Bugün bir de bizi bize biri eşlik ediyor değil mi? Evet, dış ha. ses olarak ben evet. aranızdayım. Şu dış anda. ses. <laughs> Sorcan Bilmez olarak bizlerlesin. Aynen öyle. Sorcan Simulator olarak şu anda sizinle beraber olacağım bu <laughs> video boyunca. <laughs> varmış daha kötü şaka bu arada. Berk varmış yani şey evet. Ya. Ama ben var çok varmış. rahatladım. <gülüyor> <gülüyor> Müthiş rahatladım <laughs> yani şu an. Çok Güzel gidiyor. Okay. Ee, Tuğcan gene sizin sorularınızı çok güzel e, bir filtreden geçirdi. Ee, kendi filtresinden. bakma. Evet. <laughs> Sevgili Tuğcan Bilmez filtresinden geçirdi. Ee, bunu da sizde açıklamalar kısmındaki linkten indirebiliyorsunuz. Ee, onun bilgisini verelim. O zaman sor bakalım. Biz de dinleyelim. Hadi, hadi. Tamam. O zaman ilk seçtiğim soruyla başlıyorum. Ee, FP hashtag evde kal sormuş. Az önce Boğaç'ın Tuncay's Hero videosunu keşfettim. Neden böyle bir video hazırladığını merak ediyorum demiş. Hmm. Hiçbiriniz izlemediniz değil mi o videoyu? Ben, ben izledim. Yani. İzledim ya. Tuncay <laughs> yani En az izlenen video falan olabilir ama niyeyse öyle bir şey oldu hakikaten. O hit olmamıştı şey yani. Tabi. Tuncay'ın o söylediği çok şey bulmamıştı hani <laughs> <laughs> o zamanlar. Evet. Tuncay'ın kariyeri çabuk bitti oradan sonra. <laughs> <laughs> Tuncay'ın <laughs> kariyeri zaten yani. çok yoktu yani. <laughs> ben her başta oynuyordum. Midas Pro'daydı dimi Sonra da nereye gittiniz? Stok gitti. Stok gitti mi? Stok'a gitti aynen. Sonra da Bursa Spor'a gitti. Evet. Keyifli bir kariyerdi. Valla o dönem her bulduğumuz şeyi remixliyordum istiyordum zaten ben. Onu da bulmuşum demek ki. Ee, öyle bir şey yaptım ama evet çok bilinen bir video değil. Yeni keşfetmesi normal yani kendisini. Böyle kıyıda köşede kalmış bilinmeyen e, videolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tam 15 sene öncesine videoları var ya, daha ne kadar keyifli olabilir. O remix adamdan bahsediyorsun galiba. Tabii <laughs> ki yani. 15 sene önce tak... yoktu o büyük ihtimalle dünyada. <laughs> bu her şeyi remixliyordum dediği <laughs> kısmı <da> zaten. <laughs> evet. Gereksiz seksüel bir cümle oldu bu arada, özür diliyorum bunun için de herkese. Estağfurullah, normal mi <laughs> Evet, tamamdır. Evet sevgili Tuğcan, sendeyiz galiba. Bir soru daha mı? Tamam. <laughs> Ee... Bir tane sonra <laughs> da bitirelim. <laughs> Bu kadar da soracağım. Kapatabiliriz istersen. <laughs> Güzel bölümde teşekkürler. En iyi sorunuz, en sorunuz var. Sonra gidelim. <laughs> Sizden gelen böyle bir tane. Sizden <laughs> gelen bölümünüz. <laughs> Tuğcan'la tek atış filtresi. Değil tabi. Direkt soruyorum. Ee, sorunlu Adam 00 sormuş. Çok fazla soru sormuş ama bir tanesini ben size soracağım sadece. He, Hepsini sor ya. Hadi hepsini olsun. Tamam hadi, hadi bugün hepsini. bir şey yapalım. Çok Daha hızlı bir video yapalım. Hepimize birer tanesini sor. Tamam o zaman başlayalım. Sonat korona ne zaman bitecek? Mayıs. <laughs> Oha oğlum. en soruyu adama sor. 17.42 gibi biter. <gülüyor> Bakayım <gülüyor> <gülüyor> aa falan. Bura Ramazan'ın 15. günü duyulacak ses gerçek mi? Ses mi duyulacak? Bilmiyorum öyle sormuş. Hayır. Sen niye korkuyorsun ya bu <laughs> Böyle bir şey niye ne ara kararlaştırdılar bilmiyorum ki. Burak senin sesin çok az patlıyor bu arada. Ha onu halledeyim. Onu bir hallet bir yandan. Şimdi onu yani bir o bağlı. zaman hiçbir şey halleder... yapmadım. Yani ona hallederken bu açı uzmanlık sorusu bu aç UFO görüntülerinin aslı var mı? Var. Ben X Files <laughs> izledim. Ee, orada var diye soruyu, <laughs> düşünüyorum. Soru cevabı burada bitirsene. <gülüyor> <gülüyor> bu bir tane adam vardı. Onu izlediniz mi ya? Ne? Hangisi? Bir tane fizik profesörü. Tamam mı? Ama böyle bütün dünyaca saygı duyulan, ödüllü falan bir tane fizik profesörü, 80-90 yaşında adam çıktı şey dedi. Beni 51. bölgeye götürdü hükümet. Orada gerçekten ele geçirilmiş canlı uzaylılar var ve iletişime geçilebiliyor bunlarla. Aha iki tanesinin de fotoğrafı dedi, gösterdi fotoğraflarını. Dedi ki bunlar iki tane tür, bir tanesi biraz daha saldırgan çok iletişim kurmuyor, diğeri biraz daha ılımlı. Onlar pazarlık halindeler şu anda. Tersine mühendislikle uzay gemisinin bizim binebileceğimiz boyutlara çıkarmaya falan çalışıyorlar dedi. Baya ödüllü fizik... Nerede dedi bunları Nasıl diyeyim? Aziz Sancar ayarında saygı duyulan bir adam yani. Dedi, bir hafta sonra herif kalp krizinden öldü. Alp krizinden öldü baya yaz abi fizik profesörü 51. bölge uzaylı fotoğrafı falan diye yaz çıkıyor herif böyle hmm. <laughs> şey. işte. adamı deli ilan ettiler öldü böyle bir hafta sonra Oho, yeah. X -files, Abi işte ben asla dedim asla size, dedim size şey. bak var yani bir şeyler isim var Gizliyorlar abi Ama pentagon açıklaması çok komik değil miydi ya bu arada böyle bir şey vardı ya. Falan diye yani, böyle bir <laughs> fotoğraflar yani. vardı. Dünya yılında. yanarken evet. bu bir şey değildi ya. Böyle, böyle bir şey vardı. Haberiniz olsun. Korona bir şey değil. Bak bak bende ne var. Trump'ın deterjan şeyini örtmek için. <laughs> <Ben gülüyor> acilde bekletiyorlardı değil mi? Haber olarak <laughs> deterjan böyle. deterjan içmeyin ufo bulduydum bu zamanında. <laughs> şey olur ya ailene işte böyle bir şey söylersin kızarlar. Hazır yani, kızmışken bir, kız. bir şey evet. daha söylersin. Sıkıştırırsın araya onu ikinci kez kızmasın diye. <laughs> bu da onun gibi. Ya bu arada hani dünya bir şey oluyor ama bakın bu da var falan diye. Ben Hadi. evlendim ve sigara içiyorum. <gülüyor> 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 Aynı zamanda uzaylıların gerçek olduğunu biliyor muydunuz? Bakın. <laughs> <laughs> Berk salgını sorun. Çin mi durduracak Amerika mı? Rusya. Tamam. Sonat soğuk savaş gelecek mi? Gelecek. Buğra Battle Royale ne oldu? Yapmıyoruz galiba şu an. Bahçe yeni format var mı? Ne? <laughs> tamam, bu kadar. Var var bir şeyler düşünüyoruz ama bizim şöyle bir ekibiz biz, çok iyi düşünüyoruz. Evet bir şeyler düşünüyoruz, yani, ekibiyiz biz. Ee, biz Oğlum mesela Zeki şey ajansı... izlediniz mi? Evet, Rosary. izledik. Zeki'nin videoda hepimiz aynı cevabı... O diyor. çok iyi bu arada ya, hakikaten. <laughs> e, bu arada sevgili arkadaşlar, onu da duyurusunu yapalım. E, sevgili Zeki Enes Akkan kanal açtı YouTube'da. Zea ismiyle ulaşabiliyorsunuz. Biz de konuk olduk hepimiz. Bırakın aynı anda konuşmayı ayrı zamanlarda falan konuşuyoruz hani böyle güzel bir video. Hiç post Ama aynı videosu gibi bu an? seferde. Ama <laughs> evet aynı <laughs> cevapları falan vermişiz çok komik. Çok, oğlum bunu hiç konuşmadan yapmamız çok garip değil mi lan? Süper bir yani Hiç yani. konuşmadık e, yani cevaplarla ilgili. Yayın dışında dost musunuz yoksa hmm. birbirinizden tiksiniyor musunuz? Hepimiz şey demişiz dostuz ve tiksiniyoruz. <laughs> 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 <Yani> altıma sıçalım. <sıçıyor. gülüyor> evet çok komik. Çok güzel ya. Bir şey. Yani buradan da haberini verelim. Gidin izleyin o videoyu ama bu bittikten sonra izleyin tabi. Green Cat sormuş. Evde de üşengeçlik yapacak bir şey mi buldunuz? Nasıl yani? Neyimizi yani. gördün de? Hani ya bunu evde de. biraz, ben buldum biraz değiştirelim. Ya. Evde üşengeçlik yaptığınız şeyler var mı? Mesela Abi neye üşeniyorsunuz gibi. Evde üşengeçlik yapılır ya. Yani dışarıda Evden ya, otobüse binmeye bir şey Ben ya. sizi bir yere götüreceğim orada çok güzel şey yapılıyor. Evet. Yani böyle bir çengel köye götürüyor. Evde oturan adam şey. üşenir <laughs> zaten <abi>, değil mi <laughs> ya yani? Evet evde oturunca üşenirsin ya zaten. Yani. İş yerindeyken dur ya yemeğe gideyim ya da üşendim şimdi falan diye bir şey yok Bayağı yani. Yok. Geçen evi bir temizlemişim. Oğlum inanamazsın ya böyle hani toz almadan lavabo olmaya, koltukları çekip de süpürmeye kadar falan o şov arkadaş, ya. Geçen ben de çektim, sürmek için. Ben de Ortak bilgisayarı düzenledim yani. Ya. için olmasa çok garip hareket. Koltukları çektim geçen. Kendi imiş. Orta duruyorlar artık. Yani zaten biz evdeydik ve zaten üşeniyorduk her şeye, bir şey değişmedi. Siz bizim gibi yaşamaya başladınız. Hatta Eş şöyle şey söyleyeyim, geçtik, o kadar arttı ki mesela ben sabah buraya oturdum. Dedim şey yapmayayım, hani söyledim ben bilgisayarı getirebilir misin dedim Elif'e buradan kalkmamaya karar verdim bugün mesela. <laughs> balkondayım artık. <laughs> o bugün balkondayım. Bu ben de her gün yapıyorum. Ee, akıl sağlığımı koruduğum e, noktalardan biri oluyor. Balkonda dışarıdaymış gibi hissetme. Gerçekten. Yani gerçi burası birazcık garip ya. İnsanlar parkta falan. Yani <gülüyor> <gülüyor> ben çok kötü hissediyorum ya. Evet, kimse Burada bir terslik yani var. İnsanlar hava ısınınca direkt koştular dışarıya. Geziyorlar falan, dokunuyorlar evet. birbirlerine. Ne gerek var yani? Emel yani. var ya. Baya bayağı şikayet ediyor polise. Nereye gibi. şikayet ediyorsun ya? Lise, polise polise? Direkt, direkt mantıklı abi. Ama sokakta geziyorlar diyorsun. Oğlum yani. geçen pazar o sokakta yasa geziyorlardı ya. Yasak, yasak mı o yasak Yani, yasak yani yasak şöyle parkta gezemezsin şu an. Hmm. Yani dışarı çıkıp yani şöyle İş, evrenin geçen şey dediği şey. şey gibi yani açıklayamıyorsan ne yaptığını, hmm. öyle takılıyorum ya falan diyorsan cezası var. Hmm. E Pazar günü bile yasaydı şey komple önemli. mesela. Pazarda geziyorlardı millet. Parktaydı. Bu hafta sonu Böyle gene yasak. biniyorlardı. Tabii tabii evet, Bayağı bir süre yasak olacak dediler. 1 evet. Mayıs'ta da sokağa çıkma yasağı ilan 1 şey Mayıs'ımız normal yani. <gülüyor> <gülüyor> Hiçbir şey değişmemiş. Millet, millet ilaçla falan çıkıyormuş. O ne trikler okudum Twitter'da. Şey Neydi ateş yani? düşürücüyle çık çıkıyormuş tamam mı? Falan. Şey adam. diyor polis görünce şey diyor ya oğlan çok ateşlendi. İşte ilaç almaya gitti falan. <laughs> inanılmaz <laughs> bir millet Oğlum, taktik falan geliyor Dışarıda hiçbir şey yok ki. Niye böyle bu... bir şey yapıyorlar ya? Hayır bu bir de şey ya, lan bu senin için bir kural aynı zamanda. Evet evet. Yani... <laughs> i̇şte bunu niye bunu düşünmüş şu Çak... Buna bilmiyorum. niye çakallık yaparsın ki? Biz? Oğlum bir de her <laughs> yer kapalı yani her yer kapalı. Yapabilecek bir şeyin yok. Niye çıkıyorsun dışarıya ya? Ne yani gerek var böyle bankta şey? bankta oturuyorlar abi işte. Bankları kaldırıyorlardı ya, bir tane video vardı. <laughs> <laughs> ya şey çok iyi. Ay çok komik ya. Ee, yaşlılar oturmasın diye bankları yıkıyorlar. Dönüyorlar arkalarını gazete serip bir daha oturuyorlar. <laughs> Abi ya olmaz ya. Çivil <laughs> şey... bank. Oyunun AI'ları olur ya böyle. Tek <laughs> bir sistemi vardır illa onu yapar, oraya gitmeye çalışır. Alın gibi Bizde şeydi mesela... Pazar gecesi saat 12 bir geçe apartmandan sesler gelmeye başladı. Böyle herkes dışarıya çıktı <laughs> falan bir anda. Ya. Oha. Ya Abi ben na, ne yapıyorsunuz siz? Bir takım ürünler almaya karantinanın bittiği gün sıra vardı yani gece 12 <laughs> falan sıra bekledik böyle benziyor. Ya Çık. bakın hani millet ünlülere laf ediyor ya işte milyon dolarlık evlerinde bize çıkma diyorlar işte şey yapıyor falan diyorlar. Bakın biz ünlü değiliz arkamda boru var tamam mı? <laughs> Yani evet. ee, çıkmayın ama evden ya biz de çıkmıyoruz. Yani <laughs> çalışmıyorsanız çıkmayın ya böyle dolaşmaya falan çıkmayın abi çok basit bir şey ya. Ama yani o Korkuyorum insan da sana ben? evden çıkma deyince hakikaten inanılmaz bir samimiyetsizlik ya. İşte yani, ben, ben, yani ben, ben ben de çıkmam süredim. lan o evden. Sen gel benim evimden çıkma. Yani <gülüyor> <gülüyor> havuzum var lan ben çıkmam <laughs> senin evinden. Ben şeye çok gülüyorum bu ara. Hani hayat eve sığar sloganı var ya. Niye hayat sığmaz olmaz? <laughs> Bir şekilde idare ediyoruz, çabuk çözün. Ne yapıyorsun? <laughs> Çam sormuş bu arada. Evde spor yapma hareketleri. Bunu merak etmiş. Ben son bir şey öğretebilirim ama... E, reklama girer mi bilmiyorum. Bir tane uygulama var. 24 TL'ye satılıyordu en son. İsmini söylemeyeyim. E, sana bayağı böyle günlük, işte 6 dakikalık, 12 dakikalık ya da 15 dakikalık şey çıkarıyor. Egzersiz hareketi. Tamam mı? Ve şey yapıyor hani o robotik ses diyor ki şimdi şunu yapacaksın diyor. Bir tane de böyle çöp adam sana gösteriyor hareketi nasıl yapacağını. Ben böyle He, tatlıymış lan azıcık böyle form tutarım falan dedim. Oğlum ağzıma sıçılıyordu. Değil ağzıma. Bir süre sonra. <laughs> evet, evet, Ben de... falan böyle hani çok zor oğlum inanılmaz zor bir şey ben yani. şeyde böyle YouTube'da abi bir tane kadın vardı böyle neşeli falan da bir abla böyle gülüyor hey, şimdi şu hareketi yapıyoruz. Hey, falan yani diyor. sürekli ve tamam ben dedim bu kolay. Ben yani. onu biliyorum Elif de izliyor onu. Hey, falan dedim, Böyle abi <laughs> üçüncüden sonra yerdeydim böyle. Şey, hey, kadın <laughs> hey, da böyle. Hey, yorulmadın değil <laughs> mi falan diyor. <dedim>, ben yerde böyle. <laughs> ben onu seslendirme zannediyordum. Dublaj zannediyordum. Gerçekmiş hani ya. O şey NBA gibi böyle. NBA. <laughs> NBA ben o yüzden gibi gibi, izledim. Atarken basket kolay gelir ya böyle. Yani kadın çok kolay yapıyor hareketleri ama sen böyle... evet, <gülüyor> abi sporç <laughs> <boş> yani <laughs> bu kadar. Abi bari... Bir... <laughs> Kelle amuda kalkıyoruz. Evet. <laughs> Ablacığım ya saçma saçma konuşuyor. Allah aşkına. 6 <laughs> dakikalıktan başlayabilirsiniz. Güzel tavsiye ederim. Benim Bence de böyle şey yapmıyorum ya sporla. Ben belimi çalıştıracağım, basenimi çalıştıracağım falan diye sevdiğim bölgeleri işaretliyorsun. Sevdiğim Sonra... <laughs> Sevdiğim bölgeler ne? Burayı çalıştırmaya bayılırım. Tek, tek bir yer falan. işaretli böyle. O da yok. Bizde yok o <laughs> da. Favori bölgelerim. <laughs> ben de hiç hareket etmiyorum diye VR'ı kurdum. Ee, Beat Saber diye bir oyun var işte bu ritim oyunu. Onu falan oynadım. Keyifli. Ee, ama kesinlikle spor değil. Tavsiye etmiyorum yani. <laughs> onun yerine onun gerçekten gibi bir şey ciddi var ciddi ya. Ciddi spor yapmak lazım. Dans var onun gibi zumba diye. Tabi bir sürü var. Yani şey yani sadece hareket etme üzerine böyle şey de var ya. ya. Direkt ediyorsun. spor app'leri var VR üzerinden. Ama ne evet. gerek var? Yani... O şeye bakmıştım <laughs> ben de. <laughs> yap yani. Youtube videoları <laughs> başka var Başka bir... Başka bir gymde olmayı görmeye ihtiyacım yok ki spor <laughs> yapmaya. Şey vardı... Nintendo <laughs> Ring Fit'in... Eee... Şey... E, Türkiye'de artık satılmıyormuş. Satılsa alacaktım da... Şimdi son update'le ya, beraber, son update beraber bir Nintendo'daki... Bir şey. Alacaktım oğlum. Çünkü mantığı çok güzel. Şey... Spor oyunu falan filan da... Şimdi e, yanında gelen kolla beraber... Artık başka oyunlar da oynayabiliyorsun. Çünkü Nintendo'nun son update'iyle şey geldi remapping geldi kontrolüre. Millet şey yapmış Dark Souls'u remaplemiş ona. Sadece yani çömel squad yaptığında ya. mesela Yuh. içiyor şeyi. Oh. E, şu şekilde yaptığında atak yapıyor falan. Oh. Yürüme, coach, oh. koşu bir market yaptığında yürüyor. Ya e aslında çok mantıklı. Yani... Değil abi değil. <laughs> değil. o kadar bir <laughs> değil ki. Bir saat oynasan <laughs> vereceğin kiloyu düşünebiliyor musun? Hadi neyse. Onun şeyi vardı. Death, Death Stranding <laughs> versiyonu vardı. <laughs> Death stranding için olur mesela da dark souls'u olmaz ya. Lan ne death stranding için stranding bir şekilde eğlenceli hale getirmesi lazım oldu ya. Mesela sen de bir şey değişmiyor ki oyunda. Hayır, Yok, stranding'de death death şey, gerçekten koyun, yürürsen bir challenge oluyor işte yani. Koşu bandına bağlamışlar ya. Koşu bandına bağlayan bir herif vardı evet ha, ya. Ha başır mantıklı abi bağlasın tabii canım. Şey ama var olmasın. Şeyviyarlar oynama bak ama. Seni böyle bağlayıp şey yapan VR sistemleri var. Gördünüz mü onu? O yanda yani full şey body. <laughs> <yans Monster> <laughs> ofisine gittiğimizde görmüştük sizde. Aynen hmm. full body muhabbeti. O mesela aşırı cool bir şey. Hakikaten yani. çok. Vurulduğun işte. zaman şey oluyor değil mi? Ben evet. Aynen. Evet. evet. Ve, ve şey, şey abi. abi gibi şeyler oynuyorlar. Ya full falan. body track yapıyor ve yürüyorsun, koşuyorsun yani. Hani hmm. altında ona uygun bir şey yapmışlar. Neyse tabii bizim bunlara ulaşmamız için daha çok sene geçecek. O yüzden Onlar devam 90 edelim. bin, 100 bin falanmış. Yani hiç heveslenmeyin. <laughs> Güzel. Şey, şey. Bin, Honda Civic 600 mi? Hayat bir ara Diyoruz. Honda Civic mi alayım yoksa koşma aleti bir yerde falan. İki sene sonra büyük ihtimalle bir işe yaramayacak olan bir alet mi? Neyse. Tuğcan'dan yeterince bahsettik. Evet Tuğcan. <gülüyor> <gülüyor> Mr. Özoğlu Öz sormuş, sonatın şu fotoğraf, fotoğraftaki anlam ve önemi demiş ve son yaptığımız temel iş dökümü 4 videosunun thumbnail'ını evet. paylaşmış. <laughs> Didem Soydan ve Duygu Özas'ın ortasında, arka planda bir sonat var. O ikisinin her türlü arkasındayım yani. Bütün dediklerinde destekliyorum anlamında onların arkasındayım. Evet. Tuğcan'ın da bir sanatsal çalışmasıydı bu, Magnum Opus'u. Bugüne ee, kadar yaptığı en iyi tamirci. Sadece 21 revizyonla. Evet çünkü Son. genelde Tuğcan'dan thumbnail istediğimizde bölüm e, şeyinden işte bizim fotoğrafımızı kesiyor, oraya yapıştırıyor. Kim genelde arkası de... dönükse onu alıyor. <laughs> ha, genelde de şöyle fotoğraflar tercih ediyor. <laughs> <laughs> Aynen Biri var böyle. Hocam biraz eğlenceli bir an yani, olsun falan. yani, falan. Yani clickbait neyse, yani clickbait neyse tam tersini yani. Evet. O, o, kadar tıklamak <laughs> evet. istiyorsun ki o videoya. ya. Bizim Böyle <laughs> bir surat var <laughs> ben de tıklayayım abi. Efe sormuş, abi bir soğuk savaş şakam var deyip tüm izleyicilerinize diyam attığınız bir formata başlayacak mısınız? Biz <laughs> mi oldu, Ne? Evet evet ha, tam tersini düşünmüş. Güzel. <laughs> Haa. <laughs> var diye darlıyorsun böyle. Evet ama sizin de bize cevap vermemeniz lazım. Gerçekçi <laughs> olması için. <gülüyor> <gülüyor> ya da şey yapacağız böyle. Şu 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 nedir? Diyeceğiz sonra ya cevap vereceğiz. Hep sevdiğim beni Sonsuza <laughs> dek bekliyorsunuz. yıldır bekleyen şakalar var öyle ya. <laughs> Vermiyor cevabı. Yok ben aldıklarımı haber veriyorum bu arada. Aldım bunu yapacağım. Bizle falan diyorum. <laughs> tamam haklınız olsun yani. Tamam. İzle. <laughs> İzle bak güzel bölüm oldu ha. Senin de şakan var. <laughs> böyle böyle milyon izleniyoruz işte. Özgün falan sormuş. Zombiler ne zaman gelecek? Demiş. Olur abi. 15 Haziran mı? Ne zaman açıkladılar Last of Us 2'yi? Olur mu diyorsun? Haziran <laughs> mı? Işte Haziran mı? Tam tarih ne <laughs> zaman? Evet tam öyle denmez ama zombi verimi alabiliyoruz kendilerinden. Zombi verimi alabildiğimiz şeyler. <laughs> Onunla çalışalım İçerik fikri be. Benim buzdolabımda bir şeyler var. E, <laughs> Belli bir şey var ya onun da range'i var yani. Belli bir tarihe kadar atman lazım. Sonra atman için çok rahatsız edici şeylere dönüşüyorlar. Sonra kendisi kendine atıyor zaten giderek böyle. <laughs> Hareket etmeye başladığı zaman atıyor. Amacına zaten. doğru gidiyor. Bizde şu an buzdolabında 3 aydır bir tane yoğurt var çok ufak. İnatla kimse üstünde, ona dokunmak istemiyor. Üstünde Totoro var değil mi? <gülüyor> Totoro. <gülüyor> Totoro. <gülüyor> Totoro. Ses geliyor. O böyle Totoro. tüylü bir şeyler oluyor üstünde yoğurtların. Çok <laughs> Totoro mu <mi> dedi? <dedikler. gülüyor> Hareket ediyor falan bu zaman. <laughs> ee, Will Griggs on fire sormuş. Yok ama yani <laughs> merak, merak ettiğiniz bir şeyler <laughs> var mı? Tarif Griggs on fire. O şeye çok sinir olmuştum ben ya. Soruyu sormayacağım bu arada, vazgeçtim. <laughs> ee, teknik direktör özellikle İrlanda'nın eleneceği kesinleşmesine rağmen Will oyunu almamıştı ya. Ona çok sinirlenmiştim ben. Tamam. Tamam. Kısa sorayım ki ya. <gülüyor> Soruyu <laughs> iptal <İmzalettim kanka sorsaydım. gülüyor> orada <sormadım. gülüyor> <laughs> Sadece anı paylaştım. Neyse sormuş. E, merak ettiğiniz bir şeyler var mı demiştik. Yok ama verdiğiniz tavsiyeler ile ilk reflü adımlarımı geçen hafta attım demiş. Hmm. Çok, çok güzel. İşte böyle güzel böyle. Reflü tavsiyesi vermeyiz. Tam yani çok güzel zaman verir. bu arada. Yani tabii reflü olacaksanız bu Ha. Stresli korkunç dönemde gerçekten harika tam zaman tamam geçirebilirsiniz Reflü ile. Evet. Çünkü evet. zaman geçiyor biliyor musun? Alıyorsun tabii. işte Talsit falan. Bir aktivite oluyor gününde. Tabii, tabii. Dur bir Talsit alayım diye mutfağa yürüyorsun falan. Ekstra animasyona ee, giriyorsun. Şey, ee, sizi daha hareketli yapar Reflü mesela. Yatıyorsun. Aa böyle yatınca no, şey yandım deyip anda. kalkıyorsun Aa. Evet aynı. <laughs> Mekik yani, yani kısaca. Evet. <laughs> yavaş yavaş herkes bizim yaşamımıza dönüşüyor ya şu an. İlk önce virüsle başladık. <laughs> Sırada ne var bakalım. İyi sormuş bunu. Niye herkes sonata benziyor? Bilmiyorum, çok Demişim. basit bir sıfatım var diye. O bana <laughs> Gün içinde yemin ederim var 50-60 tane geliyor ya yani. Ya o taraftar fotosu çok iyiydi ya yani. bu. 30 evet, tane yani. senden var diyorum. <laughs> Bunlar ben <laughs> değilim yazdı. <laughs> 30 tane var ya yani. gerçekten. <laughs> <laughs> <Ükemen değil. gülüyor> bir sürü ben değilim demek zorunda da Bir sürü insan attı, hepsi şey diyor, abi sağ üstteki sen değil misin? Abi o. ben, abi, abi sağ... Bir sürü ben değilim oğlum. Annem de diyor, iki tanesi sensin nasıl sen değilsin? <laughs> <laughs> Bing, John Malkovich alternatif şeyi, <gülüyor> <gülüyor> afişi o. İşte. Son Geçen bir tane adam, adam attılar ya. şeyden ee, bir yarışma programına katılmış şey bıyıklı özel harekatçı bıyığı var adamda ben demiştim ya bırakacağım diye. Evet, Oğlum o. abi bırakmışsın niye söylemedin falan ha. diye. <gülüyor> adam <laughs> <bak> <laughs> <laughs> Bıyığı bırakmış olsan böyle bir yarışmada mı beyan edersin? Bıyı bırak bırakmadı. Bakın Ama ne da, yaptım diye. <laughs> Twitch'te futbol oyunu oynarken abi hayırlı olsun Burak kulüp satın almış. Abi Burak ya Şakalı, evet ya dur. Ne değil diyorsunuz mi? ya? Siz hepiniz karar verip bir espri mi yapmaya karar verdiniz? Nedir bu olay falan diye sonra öğrendim. Newcastle'lı evet, senin Frans. Evet. Bu kadar komik bir şaka ki 28 <laughs> kez gördüm 29. ya da gülüyorum. Şu an şey geliyor. Öyle düşün. Bir geçenlerde Berkin böyle uzun çizmeli. Deri... <laughs> ya, abi, <laughs> 4 kere geldi. Evet, bana dün, da geldi. Dün, de dün de şey geliyor. Senin çatallı bir fotoğrafın var. Milletin çatalıyla fotoğraf çektirdi kimin? Benim mi? Ha. Benim çatalım. Evet evet. Ya gö görmediniz mi oğlum? Böyle fotoğrafınız mı var? ha evet şey böyle şey göt çatalı değil mi? Evet, ben evet. değilim tabi o değil mi? Değilsin <laughs> <This, this. gülüyor> Şimdi ben de <laughs> bir, bir de şey biri araba ara, minyatür arabayla bir çekim yapmışlar. Orada yerde oturan adam bana benzetiyorlar deli gibi bu aralar. Ya o şeyi yaşadım işte. Eee, evet, evet, evet evet. Sonat demişti ya bir tane hani ben paylaşıyorum gene de etiketliyorlar O aynı o çizmeli fotoda yaşadım işte daha yeni. Hmm. Yani. Yani. kendim paylaştım tamam mı? Evet, Onunla ilgili evet. bir şaka Çok yaptım. Fena. Abi gene de böyle orijinali bulup hala beni falan of oh, Arkadaşlar teşekkür ederiz bu güzel sorularınız için. Tuğcan filtresini çalıştırdı ve en güzellerini seçti. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir başka videoda görüşüyoruz. Tuğcan'a sağlık kardeşim. Afiyetler. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.